Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında Instagram'da sıklıkla karşınıza çıkabilecek olan bir ürünün incelemesini gerçekleştireceğim. Muhtemelen eğer böyle oyunlara, konsollara vesaire eğer ilginiz varsa bu cihazın reklamı karşınıza çıkıyordur. Bu ya da benzer. Bu tarz çok fazla cihaz var çünkü. Fiyatları da 2000 liradan başlıyor. 3000 diyen var. İşte 3500 lira diyen var. Biraz absürt fiyatlara çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu ülkemizde de satılıyor bu konsollar ama ben Temu'dan aldım bunu. Temu'dan hatta kaça almıştım? 1255 liraya almışım Temu'dan bu cihazı. Temu'dan almamın sebebi şuydu aslında. Ülkemize yaklaşık olarak iki katı fiyata satılıyordu aynı konsol ve ilginç bir şey var. <laughs> Bazı reklamlarda şu çıkıyordu karşıma. Diyordu ki işte çakma değil, orijinal, orijinal falan. Zaten bunun orijinal olması söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü içerisinde çeşitli emülatörler var ve bu emülatörler Nintendo'nun, işte Sony'nin, Sega'nın konsollarına ait olan oyunları çalıştırıyorlar. Dolayısıyla kalkıp da Sony ya da Nintendo alın böyle bir cihaz yapın demez. Dolayısıyla <laughs> bunlar tamamen zaten korsan ürünler. Yani korsan derken oynattığı oyunlar vesaire korsan, yasal değil. Yani yarın bir gün Nintendo ya da Sony bu şirkete dava açsa kazanırlar ki bu şirkette böyle bir şirket daha doğrusu var mı bilmiyorum. Çünkü cihazın üzerinde sadece game console falan yazıyor. Bazı isimler bu cihazları Çin'den tedarik edip isimleşme yoluna gidebiliyorlar ama onların da başı büyük belaya girebilir bu yüzden. Çünkü dediğim gibi içerisinde Nintendo oyunları vesaire var. Peki cihazın performansı nasıl? Aslında önemli olan konu bu arkadaşlar. Çünkü baktığınız zaman reklamlarında vesaire sanki böyle PlayStation oyunlarını oynatacak kapasitede bir konsolmuş gibi tanıtılıyor. Bu konsol içerisinde şunu söyleyeyim öncelikle, eski konsollardaki, yani aklınıza Nintendo'nun ilk konsollarından Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, işte Nintendo DS, GameCube, PlayStation, PSP, yani birçok şey var. Arcade makinelerindeki oyunlar yine var. Tabi bunların hepsi yok arkadaşlar. Atıyorum PlayStation'dan 30 tane oyun var. PSP'den 25 tane oyun var gibi gibi gibi. Peki günün sonuna geldiğimizde bu konsol bahsettiğim oyunları rahat bir şekilde çalıştırabiliyor mu? Asıl önemli olan konu bu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim sizlere. Şimdi tabii ki doğal olarak böyle bir konsolun kalkıp da PSP, PlayStation oyunlarını çalıştırması çok kolay değil. İçinde Arc OS denilen bir işletim sistemi bulunuyor arkadaşlar ve özel bir çiple geliyor. Daha doğrusu çok da özel değil. Çin'de yapılmış bir çip var içerisinde. Bu çip çok güçlü değil. İşte Instagram'da karşınıza çıkan reklamlarda muhtemelen böyle sanki dünyanın en güçlü el konsoluymuş gibi lanse ediliyor ama günün sonunda bu şekilde değil arkadaşlar. Ben konsolu bayağı bir deneyimledim. Yani hemen hemen tüm eski konsollardaki oyunları açtım diyebilirim. Örneğin mesela PlayStation Portable, yani PSP için GTA Vice City vardı. Açtım, baktım, denedim oynuyor mu diye. Donuyor ve kasıyor. Bir süre sonra konsolu kapatıyor. Yani kasmadan zaten oynayamıyorsunuz. Oyun açılırken kapanıyor arkadaşlar. Örneğin yine Nintendo DS'te GTA Chinatown vardı. Onu yine açamadı. Örneğin yine mesela Need for Yani Need for Speed'in Hot Pursuit vardı PlayStation'da. Onu açtı ama çok donuyordu. Yani PlayStation, PSP, işte Nintendo DS gibi emülatörlerin çalıştırdığı oyunlarda donma, kasma, hatta açamama gibi sorunlar mevcut arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ama mesela arcade'lerin emülatörlerine girdim. İşte hepimizin, daha doğrusu böyle bir 90 kuşağının falan son derece aşina olduğu oyunları, işte Street Fighter'dır, o arcade makinelerinde oynadığımız Mustafa diyebildiğimiz oyun, işte Punisher. Bunları rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Öte yandan eski Nintendo oyunlarını, yani Super Famicom olsun, Super Nintendo olsun, Nintendo 64 olsun, Game Boy olsun, Game Boy Color olsun, Advance olsun, bunları rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunlarda da problem yok. Ama dediğim gibi iş farklı oyunlara geldiğinizde, işte PlayStation, PSP gibi emülatörleri çalıştırdığınızda bu sefer cihaz biraz kasmaya başlıyor. Yani öyle çok yeni de değil aslında oyunlar ama şimdi GTA Vice falan diyeceğim de o tarz oyunları oynayamıyorsunuz. Modern oyunları biraz oynayamıyorsunuz arkadaşlar ama az önce de belirttiğim üzere işte eski Nintendo oyunları nedir? Super Mario'ların hepsini rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz mesela. Ya da ne bileyim Zelda'ların eskilerini rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunun yanında belirttiğim üzere arcade oyunlarını rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bunlarda herhangi bir sorun, sıkıntı, problem ben yaşamadım. Dolayısıyla eğer ben retro oyunları seviyorum, işte ya ne bileyim eski arcade oyunlarını çok seviyorum. Eski Super Famicom olsun, Nintendo 64 olsun, ben Nintendo oyunları, Game Boy, Game Boy Color oyunları, işte Pokemon vesaire, bunları çok seviyorum, çok özledim diyorsanız konsolu aldığınızda elinizin altına hepsi gelmiş oluyor. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. İçerisinde zaten hepsi yüklü geliyor da ekstradan kendiniz de isterseniz çeşitli oyunları atabiliyorsunuz. Yani bu kadar oyun varken gerek var mı onu bilemem. Bu tamamen size kalmış. İçerisinde bir tane kart var arkadaşlar. Ayrıca işletim sistemi de bu kartta bulunuyor. Ve diğer tarafta da oyunlar için ayrılmış farklı bir micro SD slotu daha var. Bu micro SD slotuna dediğim gibi çeşitli oyunları atarak yine bu cihaz üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Ha, burada tamamen size kalmış. Yani gerek var mı gerek yok mu, bu tamamen size kalmış bir şey. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Dediğim gibi mesela PSP emülatörü var ama muhtemelen PSP'de God of War'ı hayatta çalıştıramaz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi daha Chinatown Wars'ta bile GTA'nın üstten çekim biliyorsunuz, hatırlayacaksınızdır. O oyunlarda bile donuyor, kasıyor ve sistem kapanıyor. Dolayısıyla hani bu cihazı almak istiyorsanız aklınızda ben böyle işte PSP oyunlarını oynarım, PlayStation oyunlarını oynarım gibi bir düşünce çok fazla olmasın. Yani şu olabilir. Ya ben eski Nintendo oyunlarını oynarım, eski arcade oyunlarını oynarım. Bu olabilir arkadaşlar. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Peki oyunları bir kenara bırakırsak cihazın pil ömrü, oynanabilirliği nasıl? Bunlardan biraz bahsedelim. Aslında cihaz eski Game Boy'lardaki tasarımı bizlere sunuyor. Bu noktada bakıldığı zaman arkadaşlar şu arkadaki R1, L1, R2, L2 tuşlarının kullanımı çok da basit değil. Ama bunlar <laughs> oyunda ihtiyacınız oluyor mu? Dediğim gibi çok yeni oyunlar çalışmadığı için bunlarla hiçbir işiniz olmuyor neredeyse. Analogların yerleşimi çok fena değil. Yani bunları kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde tuşlar çok böyle yumuşak, kaliteli değil zaten, onu hissedebiliyorsunuzdur. D-pad tuşu güzel. D-pad tuşu hoşuma gitti. Yanda ses açıp kapatma tuşu var. Sesi Şöyle. Tatmin edici seviyede. Ses fena değil yani, tatmin edici seviyede bir sesi var. Şarjı güzel gidiyor. Arkada ufak bir batarya var arkadaşlar. Şurada görünebiliyor zaten. Hatta şöyle bir dakika size kapağı açıp da göstermek istiyorum. Bakın batarya burada. Burada 3500 miliamperlik bir bataryamız mevcut ve batarya bence gayet iyi gidiyor. Mesela dünden beri ben çocuğum için aldım, oğlum için aldım. Hatta şurada kafası gözüküyor. <laughs> Kendisi oyun oynuyor şu an. Gayet gidiyor yani. Mesela dünden beri oynuyor. %43 şarjı kalmış. Toplasanız kaç saat oynamıştır? 2 saat falan oynamıştır yani. 2-3 saatlik bir oyun sonunda daha şarjının yarısı duruyor. Demek ki bir 3-4 saat gibi bir süre bu cihazın şarjı gidiyor. Bu da bir el konsolu için yeterli bir seviye diyebiliriz. Ama dediğim gibi öyle çok fazla üst seviye oyunları açacak diye düşünmeyin. PSP oyunlarının çoğunu açmıyor. Açtığı zaman kasıyor ve donarak oyundan atıyor ya da donuyor. Sol tarafta bir reset tuşu var. O reset tuşuna basarak çıkıyorsunuz mesela. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Eğer bu cihaz hakkında kafanıza takılan soru işaretleri varsa yazabilirsiniz arkadaşlar videonun altına. Ben elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Bu videoyu niye çektim? Hani Instagram'da vesaire satış yapıyorlar. 2500 lira gibi fiyatlar var. Ve Instagram'da hani diğer sitelerde atıyorum hepsi buradan aldınız, Amazon'dan aldınız, işte ne bileyim Temu'dan aldınız. Buradan aldığınızda iade etme şansınız var. Ama Instagram'da satış yapan yerlerden bu tarz konsol vesaire aldığınız zaman arkadaşlar iadede sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü adam parayı havale alıyor. Size cihazı gönderiyor. Siz ona cihazı göndereceksiniz de o tekrardan geri parayı havale yapacak da size falan. Bunlar biraz riskli işlemler olabilir. Ama çocuğumu alacağım diyorsanız, ben mesela 3 yaşında çocuğum var. Dediğim gibi o 3 yaşında çocuğumu aldım. Takılıyor. Açıyorum oyunları mesela. Onun zaten şu anda çok bir oyun ayrımı da yok. Eski araba yarışları vesaire var. Onları açıyorum. Kaldırdıklarını en azından. O zaten çok böyle donma kasma olayına da takılmıyor. Ha, bizi rahatsız edebilir mesela. Hani bizim bu FPS takıntılarımız var ya. Dolayısıyla hani hardcore oyuncuları, biraz daha böyle oyun oynamayı seven insanları bu tarz şeyler rahatsız edecektir ama onu rahatsız etmediği için bir problem olmuyor. Kendim için alacağım diyorsanız da az önce söylediğim gibi kendi için alacak olanlar, eğer ben eski Nintendo oyunlarını, eski arcade oyunlarını özledim, onları oynamak için bunu alıyorum diyorsanız okey, hiçbir sorun yok. Ama onun haricinde işte PSP oyunları, PlayStation oyunları için ben bu cihazı almayı düşünüyorum diyorsanız almayın arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere de. Hoşçakalın.